Kayseri Gezenadam Oto Ekspertiz'den ben Ali. Aracımız Skoda Superb. Beyefendi partikül filtresi şikayetiyle geldi. Lamba bir kere yandı söndü dedi. Şimdi partikül filtresini de güzelce çekiyorsun temizlerken dedi. Müşterilerin videolarını güzelce çekiyorsun dedi. Herkes memnun, anladık evet dedi. Ama dedi ben dedi bilgi sahibi olmak istiyorum dedi. Yani bu işlemin nasıl yapıldığını bana anlat dedi. Abimin isteği üzerine bu videoyu çekiyorum. Doğru söylüyor, haklı. Gerekli kimyasallarımız veriyoruz araca burada. Makinamız var, yıkama makinesi. Gerekli kimyasallar içinde partikül temizleme sıvıları. Aracın partikül filtresi gördüğünüz gibi burada. Bu partikül filtresi aşağı doğru iniyor. Oksijen sensörünü söküyoruz. Oksijen sensörü burada. Makine ile bağlantı kuruyoruz partikül filtresiyle. Gerekli kimyasallar verdikten sonra tabii ki önce aracın partikül filtre kurum ağırlığını ölçüyoruz. Gördüğünüz gibi ortalama 33-34 gramlık bir doluluk var. Abi de temizlenmesini istedi. Ustam verelim. İlacımız gidiyor. Devamlı. Abi 2000 devir. 2000 devir dakikada da bir yandan ilaçlar geliyor. Bir yandan temizleniyor. Gördüğünüz gibi yaptığımız işlemin araca hiçbir zararı yoktur. Yani partikül filtresini kırma, çatlatma vesaire gibi sorunlar yaşamazsınız. Yaptığımız işlemler %100 garantili, %100 kesin sonuçludur. Çünkü zaten müşterimiz de burada kendi gözüyle seyrediyor. Yani abi sen git 3 saat sonra gel, 5 saat sonra gel, bir gün sonra gel diye bir durum yok. Gözüyle çıkan pisliği izleyecek. İstasyonumuza gelirseniz eğer %100 garantili şekilde partikül filtre temizlikleri, partikül filtre onarımı, partikül filtre değişimi, tüm sorunlarınızı hallederiz. Partikül EGR konusunda kendimizi kanıtladığımızı düşünüyoruz. Yani birçok müşteriden Allah razı olsun kelimesini duymak çok güzel bir şey. Sayfamıza girerek de zaten aynı şekilde abi çok güzel oldu, abi muazzam, Allah razı olsun, arabam çok süper oldu diyen müşterilerimiz de var. Gerekli temizliği yapıyoruz. İlk önce partikül filtre temizliği, ilk önce araç bize gelir. Orijinal. Bir yandan da tabii ki ekspertizimiz de devam ediyor. Ustalarımız çalışıyor. Ekspertiz konumunda da bize uğramadan araç almayın kesinlikle. Orijinal Bosch cihazımızda gerekli kontroller yapılır. Ya buradan marka modele göre seçildikten sonra gerekli kontrolleri yapılır. Mesela biraz önce bir Passat'ın direksiyon açı sensörünü ayarladık. Direksiyon açı sensörü arızası veriyormuş. Buradan direksiyon açı sensörünü kodladık. Düzelttik aracını. Beyefendi memnun oldu. Gerekli çıktığı yazıcıdan alırız. Araç sahibine deriz ki beyefendi aracınızda örnek veriyorum. İşte 100 gram üzerinden 35 gram, 40 gram, 60 gram doluluk var. İsterseniz temizleriz. Temizlediğimiz zaman arabanız güzel olur. Canlanır, ferahlar, performansı artar gibisinden terimlerle arabanın temizlendikten sonra olacak sonuçlarını anlatırız. Daha sonra aracı temizlik kısmını alırız.
Temizlik kısmında dediğim gibi gerekli kimyasallar aracın direkt partikül filtresine verilir. Buradan direkt partikül filtresine verilir. Şu an gördüğünüz gibi burada. Direkt partikül filtresine verilen kimyasallar içeriden bir elemanımızın gaza basması ile partikül filtresinin içinden süzülerek dışarı çıkar. Bu süzülme sayesinde gördüğünüz gibi temizleniyor. Kurum egzozdan dışarıya çıkarılıyor. Otomatikman bu araç ne olacak? 32 gram 33 gram bir doluluk vardı. Ne olacak? Performansı artacak. Niye? Daha rahat nefes verecek. Yani aslında sarı çıkıyor gibi görüyorsunuz ama yani üstten sarı gibi gözüküyor ama alttan baktığımız zaman simsiyah tortular dibe çöküyor. Şuradan şöyle. Yukarıdan sarı gözüken aslında siyah. Abi de bayağı meraklı. Dün bayağı video izlemiş. Yani şey yapmadan istasyonumuza gelerek %100 garantili şekilde tekrar altını çiziyorum. Yaptığımız işin her zaman arkasındayız. Partikül filtresine zarar vermeden temizleyebilen tek cihaz bizim cihazımız. Yani söküp fırına verip tazikli suyla bir anda baskı yapıp temizlemek partikülün içindeki gerekli materyalleri alıp götürüyor. Yani bu da otomatikman ne oluyor? Partikül filtresi partikül görevi yapmıyor aslında. İçindeki materyaller gittikten sonra bir işe yaramaz. Temizletmek isteyen müşterilerimize tabii ki de. İstasyonumuza gelerek %100 garantili bir şekilde Gezen Adam Ali olarak ben bu işi yapıyorum. Gerekli ekipmanımızla, gerekli teknoloji, son teknoloji ekipmanımızla, işinde profesyonel elemanlarımızla bu işi yapıyoruz. Abim de bayağı dikkatli, bayağı araştırmış. İnternette diyor çok araştırdım diyor. Sizden diyor başka diyor. Bu işi yapabileni göremedim dedi. Bize güvenmiş. Abim çok pimpirikli. Haklı da yani, arabası kıymetli bir araba. Herkesin arabası kendine kıymetli olduğu gibi. Onun da arabası kendine kıymetli. Geldi, siz dedi bu işi yapıyor musunuz dedi. Müşteri yorumlarını da dinledim dedi. Siz yapın aracı dedi. Biz yaptık, hallettik. Sizin aracınızda partikül ışığı yandıysa, titreme varsa, tekleme varsa, bu gibi sorunlar varsa istasyonumuza gelerek %100 garantili bir şekilde partikül filtre temizliği yaptırabilirsiniz. Yola çıkıp gaza basın. Hani bazıları diyor işte buna gerek yok. Yola çık 3000 devire sabitle gaza bas, temizler. Denilen olay kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Yani o şekilde dolu bir filtrede gaza bastığınız zaman ne olur? Enjektörünüz patlar. Enjektörünüzün memeleri yanar. Turbo zarar görür. Motor zarar görür. Şöyle düşünün, arabanın egzozu ne demek? Egzoz demek tahliye demek. Yani yanan mazotun dumanının tahliye edildiği yer egzoz adı veriliyor. Şimdi siz dolu egzoza gaza bastığınız zaman ne olacak?
Tamam, belki arabayı açabilir ama açarken de enjektöre, turboya büyük zarar verebilir. Yani bunu böyle düşünmeniz lazım. Balon dolmuş, hala şişirmeye çalışıyorsunuz. Ne olacak? Balon patlayacak ya da siz şişiremeyeceksiniz. Bu da aynı öyle. Kesinlikle partikül filtresi yola çıkıp temizlenebilen bir filtre değildir. İçindeki yağı o şekilde dışarı atamaz. Yani atar ama zarar verir aracınıza. Bunu yapmayın arabanıza, yazık günah. Bu şekilde enjektörünü, egeresini, pompasını, turbosunu bozan müşterilerimiz var. Bize gelip tekrardan tamirat yaptıran. Yazık günah. Bu temizliği 10.000, 15.000, 20.000 kilometrede bir yaptırırsanız arabanızın sağlığı, sıhhati her zaman artar. İstasyonumuza gelin, %100 garantili bir şekilde partikül filtre kurum oranını ölçelim, yağ oranını ölçelim. Gerekli temizliği yapalım. Ekspertiz konumunda ne kadar iyiysek partikül egeri çözüm merkezi olduğumuz için bu konuda da o kadar iyiyiz. Her türlü işlem yapılıyor. Fiat Fiorino bu da bekliyor partikül işlemi için. Sabah bir Passat'ımız vardı. Direksiyon açı sensörünün ayarını yaptık. İstasyonumuza gelerek %100 garantili şekilde her seferinde diyorum, birçok seferde dedim, bu videoda da %100 garantili şekilde partiküllerini temizletebilirsiniz. Yola çıkıp gaza basmayın. Yazıktır, günahtır. Arabanıza zarar veriyorsunuz. Bu şekilde bir temizlik olmaz. İstasyonumuza gelin. Tüm sorunları mekanik, motor, kaporta, şanzıman, elektrik, her türlü işlemimizi yaptığımız mekanik servisimiz de var. Tamam, burası bir ekspertiz. Burada partikül EGR ekspertiz yapıyoruz ama bizim mekanik servisimiz de var. İstasyonumuza geldiğiniz zaman tüm işlerinizi %100 garantili bir şekilde gerekli tamiratını, gerekli onarımını yapabilirsiniz. Şu an partikül filtresinin ilk seansı bitti. Ve şöyle bir şey de var. Aracınızı bırakıp 3-4 saat 5 saat arabasız kalmıyorsunuz. Aa, burada bekliyor. İlk seansımız bitti. 2 seans daha var. Yani ortalama 7, 14, 21. 7. dakikada videodayız. 7, 14, 21. 21 dakikada ortalama ya da yarım saatte arabanız teslim oluyor. Toplam kontroller ve sökülme takılmasıyla birlikte ortalama 45 dakikada sürede aracınızı teslim ediyoruz. Ben Gezen Adam Oto Ekspertiz'den Ali. Adresimiz neresi? Adresimizi soranlar da var. Adresimiz Kayseri, Kocasinan ilçesindeyiz. Burası eski çevre yolu. Galericiler sitesine giden yol. Yani burayı illaki biliyorsunuzdur. Galericiler sitesine giden yoldayız. Galericiler sitesine giderken sol taraftayız. Yerimiz burası. Tabelamız kocaman Gezen Adam. Argıncık Tepe Işıkları diye de geçer. Yıldız Evler Tepe Işıkları diye de geçer. Gerimizde Volkswagen Nehir, Safir Düğün Salonu, Serhat Mobilya, Akdeniz Boya, Üçel Alüminyum var. Akkök Mobilya. Biz de aradayız. Karşımızda BİM var. Adresimizi bilmeyen müşterilerimiz için buradan bizi bulabilirsiniz. Arıza ışığınız yanmadan veya yandıktan sonra kesinlikle arabanızı hiçbir yerde oynatmayın. Gezen Adama gelin. %100 garantili kesin sonuçlar ile istasyonumuzdan hizmet alabilirsiniz. Ayrıca yazılım hizmetimiz chip tuning, hızlı motor iptali hizmetimiz de mevcut. Gördüğünüz gibi servis aracımız burada.
O hizmetimiz de mevcut. %100 garantili. Kesin çözümlü yakıt ekonomisi, yakıt tasarrufu yaptırmak isteyen müşterilerimiz de istasyonumuzu ziyaret edebilir. Ortalama %30'a varan performans artışı, %15'e varan yakıt tasarrufu chip tuning ile sağlıyoruz. Kendi araçlarımızda olduğu gibi de birçok müşterimizin aracına da yaptık. Herkes çok memnun. İstasyonumuza gelirseniz eğer tüm işlemlerimiz %100 garantilidir. Kesinlikle ve kesinlikle biz yaptığımızda böyleydi. Biz yaptığımızda şöyleydi. Bunu biz yaptıktan sonra olmuş. Biz yaparken böyle değildi. Biz yaptık olmuştu. Şimdi sonradan bozulmuş gibi kelimeler kullanmak istasyonumuzda, merkezimizde yasaktır. Kesinlikle müşteri bu gibi terimler kullanmıyoruz. Yasakladık yani bu kelimeleri tüm elemanlarımıza, ben de içinde dahil. İstasyonumuza gelerek %100 garantili hizmet alacaksınız. Bu bizim ilkemiz. %100 garanti. İstasyonumuza gelin, %100 garantili hizmet alın. Amacımız bu. Kesinlikle biz yaptık böyle, biz yaptık şöyle gibi terimler bizim istasyonumuzda kullanmak kesinlikle yasak. Herkesi Gezenadam Oto Ekspertize kontrole, ikinci el araç, sıfır araç almadan önce ekspertize bekliyoruz. Herkese hayırlı günler diliyorum.